Kemal Kılıçdaroğlu İskenderun Atatürk Anıt Alanı'nda yaklaşık yüz bin kişiye hitap etti. Yoğun güvenlik önlemlerinin alındığı mitingde alanı gören yüksek binaların çatılarına özel harekat polisleri ve keskin nişancılar konuşlandırıldı. Yaklaşık yüz bin kişinin coşkusundan fazlasıyla memnun olan Kemal Kılıçdaroğlu, kalabalığın coşkusuna yine coşkulu bir şekilde karşılık verdi.
İskenderun'da olmaktan, sizlerle beraber olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Yüzyılın projesini açıkladık. Yüzyılın projesi. Ve ilk kez bir siyasal parti seçim bildirgesine açıkça bir ilçenin adını yazdı. O ilçede İskenderun.
İskenderun'da yaklaşık yüz bin kişiye hitap eden C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yüz yılın projesini açıkladıklarını belirtti ve ilk defa bir siyasal partinin seçim bildirgesine bir ilçe olarak İskenderun'un adını yazdığına dikkat çekti. Kılıçdaroğlu konuşmasına şöyle devam etti.
Burayı, İskenderun'u sadece Türkiye'nin değil, dünyanın merkezi yapacağız. Herkes emin olsun bundan. Başbakanlık bölümüne sonra geleceğim. Oturup konuşacağız onu. Ama önce şunu ifade edeyim. Yüzyılın projesi Türkiye'yi önümüzdeki süreç içinde Afrika'da, Orta Doğu'da, Asya'da, Kafkasya'da ve Avrupa'da en güçlü ülke haline getirecektir. Hedefimiz şanlı bayrağımızı bütün dünyada, evet, bütün dünyada onurluca dalgalandırmaktır. Bunu yapacağız. Düne kadar, düne kadar diyorlardı ki C H P proje üretemez. Düne kadar diyorlar.
Ki C H P halkın sorunlarıyla ilgilenemez. O yuhu sandıkta göstereceğiz. Sandıkta göstereceğiz. Çok şeyler söylediler. Ama şimdi arkamıza takıldılar. Peşimize takıldılar. Ne söylüyorsak doğrudur ama nasıl yapacaksın? Ne söylüyorsak doğrudur ama benim kitabımda da vardır. E kitabında varsa niye uygulamaya koymadın? Elini kolunu tutan mı vardı? Aslında bakmayın, öyle kitabında falan da yok. Kitabında bir yerde bir merkez lafı geçmiş. O nedenle merkez Türkiye dedik ya. O laf merkez, e benim kitabımdan aldım. Yok kardeşim, o kadar bedavacılık yok. Altı ay çalıştık bu proje üzerine. Türkiye'yi bir marka yapacağız dedik. Denizi olmayan ülkelerin küresel limanı olacaktır Türkiye. Türkiye lojistiğin merkezi olacaktır. Türkiye bilimin merkezi olacaktır. Türkiye yüksek teknolojinin merkezi olacaktır. Onların hayalleri bile bizi yakalayamaz. Çünkü biz devleti adam gibi yönetmek istiyoruz. Çünkü biz, çünkü biz bu ülkede aç ve açıkta kalan insan istemiyoruz. Çünkü biz herkesin huzur içinde yaşayacağı bir Türkiye istiyoruz. Çünkü biz işçinin, çiftçinin, emeklinin, esnafın, sanayicinin, herkesin üretimden, kalkınmadan pay almasını istiyoruz. Çünkü biz adalet istiyoruz. İskenderun, İskenderun bugün şaha kalkmış. Emin olun, olağanüstü güzel bir manzara. Ama size sözüm söz. Sözüm söz. C H P iktidarında sadece İskenderun'u, sadece Antakya'yı değil, Türkiye'yi şaha kaldıracağım. Türkiye'yi. Nasıl yapacaksın diyorlar.
Nasıl? O bölüm ayrı arkadaşlar. O bölüm ayrı. O bölüm ayrı. Nasıl yapacaksın diyorlar. Nasıl gerçekleştireceksin diyorlar. Bilmiyorlar. Ben yirmi yedi buçuk yıl devlette çalıştım. Bütün hayatım vergi nasıl toplanır, bütçe nasıl yapılır, harcamalar nasıl yapılır, tasarruf nasıl yapılır, vatandaşın vergisi en doğru nasıl kullanılır, bununla uğraşırım ve bunun için çaba harcadım. yirmi yedi buçuk yıl. Yine onların bilmediği bir şey daha var. Sevgili İskenderunlar, ben sizden birisiyim. Sizin gibi yaşıyorum ben. Sizin gibi bir yapım var, aile yapım var benim. Ben ben sizden birisiyim. Yedi çocuklu bir aileden geliyorum. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir köyde doğdum. Rahmetli annem okuma yazma bilmezdi. Ablam da okuma yazma bilmez. Yedi kardeşten sadece üniversiteye giden benim. Mezun oldum. Devletin en önemli yerlerinde çalıştım. Ve şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Bana bu imkanı sağlayan Cumhuriyet'tir. O nedenle başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bütün şehitlere, gazilere şükran borçluyum. Söyledim. Sizden birisiyim ben. Onlar gibi değilim. Benim kardeşlerimin ne iş yaptığını kimse bilmez. Onların gemileri yoktur. Yatları yoktur. Katları yoktur. Apartmanları yoktur. İsviçre bankalarında hesapları yoktur. Rüşvetin merkezi olan vakıfları yoktur. Siz nasıl yaşıyorsanız onlar da öyle yaşarlar. Ayrıca benim çocuklarım da sizin çocuklarınız gibi yaşar. Onlar da sıradan bir yurttaş gibi yaşarlar. Hiçbir zaman onların da yatları, katları, apartmanları olmadı. Elbette ki geçiniyorlar. Elbette ki çalışıyorlar.
Ama unutmayın, neden ben sizden birisiyim diyorum. Çünkü ben kul hakkı yemenin ne büyük günah olduğunu biliyorum. Çünkü ben siyasete girmeyi halka adanmışlık olarak kabul ediyorum. O nedenle tek umudum sizsiniz. Tek güvencem sizsiniz. Türkiye'yi beraber aydınlığa çıkaracağız. Hatay'da bir mitingimiz daha olacak. Ama dedim ki İskenderun'a gideceğim. İskenderun'da da miting yapacağım. Şuna ben de İskenderun'la gurur duyuyorum. Sadece ben değil, bütün Türkiye gurur duyuyor. Benim, benim tek amacım var. Bu ülkede işsizlik olmasın. Benim tek amacım var. Bu ülkede yoksulluk olmasın. Benim tek amacım var. Hiçbir çocuk yatağa aç girmesin. Benim tek amacım var. Bu ülkede birinci sınıf demokrasi olsun. Benim tek amacım var. Bu ülkede herkes huzur içinde yaşasın. Benim tek amacım var. Her kuruş hesabın, her kuruş verginin, kaynağın hesabının vatandaşa verilmesi. Benim tek amacım, tek hedefim var. Herkes huzur içinde yaşasın. Herkes kazansın. Herkesin geliri olsun. Herkesin işi, herkesin aşı olsun. Söyledim. Refahı tabana yayacağız. Türkiye büyüyorsa, Türkiye kalkınıyorsa her vatandaşın nasibini alması lazım. Yukarıdaki bir avuç insan değil, yetmiş yedi milyon yurttaşımız bundan yararlansın. Bunu önce rahmetli Ecevit bize öğretmişti. Ne demişti? Ne demişti? Ne ezen, ne ezilen, insanca, hakça bir düzen demişti.